Bu arada Tuğçe Gökhan abinin, yani abisinin oğlu, değil mi?
Abisinin kızı.
Abisinin, <laughs> abisinin kızı, oğlu değil. Acımadın mı hiç vururken? He? <laughs> Hadi bakalım.
Bir gün babamız çıksa tanımıyoruz.
<laughs> Belli. Büyükler milli takım seçmesindeyiz. Hem büyükler hem U yirmi üç. Gözde kilosunu verdi. Bir gün maçlar başlıyor. Gözde seçmeye girmeyecek. Girme sebebi hem E M F'de hem Türkiye Şampiyonası'na şampiyon olduğu için hem Dünya Şampiyonası'na gidecek hem Avrupa Şampiyonası'na. Bugün biz diğer sporcuların seçmesini izleyeceğiz. Hatta bugün dövüşecek kişilerden biri de Tuğçe, şu anda videoyu çekiyor. Tabii ki bu seçmeden sonra akşama milli takım belirlenecek ve ertesi gün hemen bir adaptasyon kampı olacak.
Buyurun. Kolay gelsin.
Arkada diskodan müzik sesi geliyor. Kimisi denize giriyor, kimisi keyif yapıyor. Gözde de burada antrenman yapıyor. Arkadaşlar evet, bir de aç susuz. Yani bu iş göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Emek vermezseniz karşılığını alamazsınız ama karşılığını alacağız mı?
Alacağız.
Evet, gözlerim abi.
Erdoğan Hocam merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyidir vallahi. Siz nasılsınız efendim?
İyiyiz. Geçen maçımda, geçen maçta yoktunuz. Bu maçta nihayet görebildik.
Çok şükür, çok şükür.
Evet, kilo kontrolü, kilo tartımları bitti. Seçmesi olanlar öğleden sonra maç yapacak. Olmayanlar da direkt kampa katılacak. Ve bugün e, iki bin yirmi bir e, milli takım büyükler ve U yirmi üç belirlenecek. Şu kilo vermiş yüzlere bir bak ya maşallah. He?
Zamanı geldi
Sen şu yüze bak ya, kilo vermiş.
Katil.
Sercan Koç. Ee, daha yeni ki dedi yürüyüşüme Polat Alemdar'ın müziğini ekleyin ama Deli Yüreği müziği daha iyi olur.
Olabilir hocam.
Evet, Sercan geçen hafta İranlı'yla maç yaptı televizyonda ve e, son zamanların en iyi e, Muay Thai maçı diyebilirim.
Aynen. Aynen hocam. Çok teşekkür ederim.
Az sesli konuş la.
Ben ha, çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
Valla zor bir maç geçti bizim için. YouTube'da da zaten maçın şeyi tekrarı var. Oradan izleyebilirler.
Evet. YouTube'da da Sercan'ın maçı var. Sercan Koç e, Star Fight Arena yazın zaten çıkar.
Aynen Muay Thai yazınca
Bence en temiz olur.
aynen hocam.
Değil mi?
O daha iyi. Aynen hocam.
Peki herkesin aklında bir soru var.
Tamam hocam.
Ama doğruca söyleyeceksin.
Tamamdır.
Kaç para aldın?
Hocam.
Ya böyle <laughs> kalırsın.
Ya işte bir, bir beş, beş altı aldık.
Evet. beş altı lira kemer maçı ama bence Sercan'ın hakkı on bin.
Aynen.
Güzel dedim değil mi?
Yani hocam o aynen hocam çok iyiydi ama olsun o da iyi.
Evet. Güzel. beş altı bin lira para almış ve hakkını veriyor. Bence bunun karşılığı biçilemez yani on bin falan diyoruz ama
Aynen hocam. Kemer de bayağı zaten yurt dışında yapıldıydı o kemer.
kemerde diyor kaliteli diyor, yurt dışında yapılmış.
Aynen hocam, kemer yurt dışında yapıldığı için şu an bizim evde.
Nerede kemer? Bir şey diyor musun?
Ya Allah'a emanet olun.
Sercan'ı takip edin. Evet. Sercan'ı takip edin arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Babası zengin olan kızlar eklesin.
İşte bu, bu durum çok iyi.
Sercan ne oldu? Yayınlamayayım mı?
Yayınlayın hocam.
Git hadi git.
Hocam orada oldu saat.
Tuğçe bir selam verir misin ya?
Merhaba arkadaşlar. Abdülkadir Hoca'nın kanalına hoş geldiniz.
Evet, abone olmayı.
Ee, yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Teşekkürler.
Ne? Horon olur mu? Bunlar horon değil.
Öyle söz vermedim. Bak horon öğrenilmez.
Ben sana gaza getireceğim dedim.
Sadece gaza gelirsin ve oynarsın. Bu kadar.
Ben de seni gaza getireceğim, sen bana göstereceksin.
Evet, Tuğçe ile Gökhan abi Trabzonlu. Zaten Gökhan abiyi tanımayan yoktur. Gökhan abi tanıyan Tuğçe'yi zaten her türlü tanıyordur. Geldik Burger King'e. Burger King kapalı. Gözde kendi başına gelecek. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Kaçıncı maç Gökhan abi?
Sekizinci maç bizim.
Sekizinci maç Gökhan abigil Tuğçe dövüşecek. Tabii maçlardan önce bir teknik toplantı var. Ona katılacağız. Sayın e, hocam Gökhan e, hocamla nasıl gülüyor.
Ben yani biz hakemler olarak adalet herkese lazım. Yani bugün senin işine yarar, yarın başkasına yarar. Hani adaleti bir tek kendi işinize yaradığı zaman sevmeyin yani. Bazen size karşı da çalışabilir.
Ben milli takım antrenörüne, milli sporculara çok güvenmek istiyorum.
Siklet sporcusu, antrenör hepsi yaşayarak geldik biliyoruz. Soruları da gayet iyi alıyoruz. Muay Thai'de çok mu yol aldık? Çok yol aldık. En başta yönetime ve Erdoğan abiye teşekkür ederim. Neden?
Bir taviz verilecekse herkese verilmesini, verilmeyecekse kimseye verilmemesi gerektiğine inanan bir insanım ve yazdığımız talimatın dışına normalde kesinlikle çıkılmasına taraftar değilim. Ha çıkılacaksa da gene yönetim olarak bir karar alır ve o kararı herkese tebliğ eder.
Evet, seremoni için hazırlıklar. <laughs> Hocam o nasıl maske ya? Kopuk maske. Safları sıklaştıralım hocam. Hocam safları sıklaştıralım. Mustafa Hoca dedi ki kamerayı tut daha iyi yapar dedi. Evet, Yahya ile beraberiz. Yahya geçen yıllar, daha önceki yıllarda milli takım sporcusuydu.
yetmiş beş kilo.
yetmiş beş kiloda mücadele etti. Meksika'ya geldi. Daha önce de tabii ki de milli takımda yer aldı. Ve şimdi de e, Çiçeği burnunda antrenör ve ilk yılından da direkt milli takıma sporcusu var. Tabii ki de bu gösteriyor ki sporcundaki gösterdiği başarıyı.
Kesinlikle.
Evet. Şimdi Yahya sen de konuş ya.
Konuşayım.
Hoca, artık hocasın Yahya.
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Ya biz eskiden dövüşüyorduk işte. Mücadeleyi orada veriyorduk. Şimdi de mücadelemiz gençleri yetiştirip onları şampiyon yapmak.
Evet, özellikle ben Yahya'yı lafını kestim.
Bayrağımızı kaldırmak.
Direkt Yahya'nın ilk yıldan sporcularını görünce çok hoşuma gitti.
Yok.
Demek ki kalitesini de antrenörlükte de gösterdi.
Evet. Çok şükür. Evet, işimizi seviyoruz. Severek yapıyoruz.
Şu an hangi bölgedesin?
Tekirdağ bölgesi.
Tekirdağ bölgesinde. Yahya'nın hesabını şu alta yazıyorum ben. Takip edin arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar Yahya.
Sağ olun.
Ömer'im. Ömer. Ömer. Hadi. Hadi aslanım benim bak.
Üçüncü maç Ömer çıkıyor, Mustafa Hoca'nın öğrencisi. Milli takım seçmesinde e, sporcuların arkasına antrenörler çıkmıyor.
Çık.
Değil mi hocam?
Aynen de öyle. Çünkü e, yasal olarak istenmiyor. Sadece sporcular kendi arkalarında çıksın isteniyor. Olumludur, çıksın. Problem yok.
Evet, arkadaşı çıkıyor.
İnşallah kazanan biz olacağız. Evet, arkadaşı çıkıyor.
Evet. Zaten Ömer daha önce de milli takımda yer almış bir büyükler A divizyonda.
Evet, evet, evet. Aynen de öyle. Daha önce de yenmişti zaten rakibinde. Şimdi inşallah güzel bir maç olacağını, bu milli takım seçmesinin en güzel maç olacağına inanıyorum.
İnşallah. Daha önce televizyonda da bir dövüşmüştü.
Evet.
En güzel maçlardan biriydi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. İşte en güzel maçlardan birisiydi. En teknik kapasitesi en yüksek olan maçlardan birisiydi.
Ömer Çalhan mı?
Ömer Şeyh Şamil Ömer Çalan. Ha, teknik kapasitesi en yüksek maçlardan birisi olacak.
Ahmet Şahin Demir.
Mustafa Hocam telefon etsene ya. Telefonla daha iyi.
Şu an, şu an iyi zaten. Round, round bizde de şimdi inşallah bunu alırız.
Merhabalar abi. Abimiz bizim Fethi hocamız var. Onun da velisi. Aynı zamanda Mehmet Aygün'ün velisi. Ya bu Türkiye ne kadar küçük ya.
Evet hocam. Türkiye gerçekten küçük.
Antrenör nasıl çırpınıyor arkasına çıkmadan da. Evet abi, tuzun kuru bakıyorum da kızının rakibi gelmedi direkt milli takımda.
Evet. Gelmedi hocam. Allah'ıma bin şükür hocam.
Şükür. Tebrik ederim abi.
Allah'ıma bin şükür. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Evet, yüzler gülüyor. Herkesin yüzü gülüyor.
Allah'a şükür hocam.
Hocam tebrik ederim.
Bir şey değil kardeşim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aman ol. Üzerine hemen bir duş al. Aşağıdan duş al, üzerine giyin. Güzel maç oldu.
Yol yorgunuyduk. dokuz saat yol geldik. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık.
Oğlum videoyu çekeceğim deyince daha iyi dövüştün. He? <laughs> Tebrik ederim hadi. Kız bir sus bir sus ya.
Kübra Aktaş. Hadi.
Merhaba.
Kübra Aktaş susmaz, sürekli konuşur.
Evet, sürekli. İşimiz konuşmak hocam. Bize okulda böyle öğrettiler.
Evet. Sen hangi bölüm mezunusun?
Öğretmenlik.
Öğretmenlik.
Beden eğitimi ve spor öğretmenliği. O yüzden
Evet, Kübra da milli takımda şu anda, doğru mu?
evet, çok şükür.
Büyükler aa, hangi elli dört kilogram.
elli dört kilo.
Kendisinin kickboksta da derecesi var. Mustafa Hoca'nın öğrencisi.
Evet, selamlar buradan.
Gördüğünüz arkadaş Sultan Zilan. Bunlar e, arkadaşlar şey, bir aile. Bir laf diyecektim, <laughs> yanlış olmadı. Bir çete diyecektim. Sultan Zilan var. Hasan Zilan var. Evet.
Esmer Zilan var ve Muhammed Ali Zilan var.
Esmer Zilan var. Muhammed Ali Zilan var. Babalar antrenörü Diyarbakır bölgesi ve gayet de başarılılar. Ben çok takdir ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Gördüğün gibi çok efendi ve hanımefendi. Başarılar diyorum. Kimle yapıyorsun seçmeyi?
Teşekkürler. İzmir'le.
İzmir'le yapıyor. Büyük ihtimal ben e, milli takımda olarak görüyorum. Hadi başarılar.
İnşallah hocam. Görüşürüz.
Sultan. Tebrikler.
Teşekkürler hocam.
Şu lapayı tutuyorsun.
Evet.
Lapayı tutuyorsun diyorum. Bir bana tutmadın. Bu arada Tuğçe Gökhan abinin yeğeni. Yani abisinin oğlu. Değil mi?
Abisinin kızı.
Abisinin, <laughs> abisinin kızı, oğlu değil. Gökhan abi resim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam.
Nasılsın? Acımadın mı hiç vururken? He? <laughs> Hadi bakalım.
Ringe babamız çıksa tanımıyoruz.
<laughs> Belli.
Kızlar havanız bin beş yüz var ya, yemin ederim var ya. Rabia bizim Ankaralı sporcumuz Abdullah Soytürk'ün. Kendisi Gazi beden mezunu. Mezun olmuş, ben halen öğrenci zannediyorum. Ee, ve Muay Thai'da da kaç kiloydu?
Ay yetmiş beş.
yetmiş beşte iki üç yıldan beri kilonun, evet kilonun yani artı yetmiş beş ya da yetmiş beşin kilonun şampiyonu.
Aynen. Ön- önceden artı yapıyordum.
Başarılı bir sporcu. Bir şey demek istiyor musun?
Teşekkür ediyorum bundan sonraki sporculara.
<laughs> Başarılar diliyorum. Hadi bakalım.
Hocam olmadan.
Evet, Hasan Başkan her zaman spor salonunda yakalıyorduk. Hakikaten bir gün böyle resmi bir kıyafetle yakalayabildim. Kendisi E M F yani Avrupa Muay Thai Federasyonu As Başkanı, Muay Thai'nin kurucusu. Yani şu anda izlediğiniz bütün sporcular, özellikle Mersin bölgesi kendi öğrencileri. Daha yeni iki tane sporcu dövüştü, bu benim torunum dedi. Doğru mu hocam?
Torun sporcular, evet.
Evet, nasılsınız hocam?
İyiyiz çok şükür.
Bu maçlarla ilgili sizden bir böyle bir söz alayım.
Gördüğünüz gibi büyüklerde e, pandemiden beri e, bir organizasyon yapamamıştık. E, Türkiye Şampiyonası'nı en son iki bin yirminin başında yaptık, bitirdik. Sonra ondan önce bir E M F Kupası yapılmış üç dört ay önce. İki şampiyonu burada birbirleriyle e, dövüştürerek e, bir tanesinin Dünya Şampiyonası'na gitmesini, bir tanesinin de Avrupa Şampiyonası'na katılması için bir seçme gerçekleştirdik. Seçmede iki sporcu zaten her biri bir şampiyonanın e, birincisi olduğundan dolayı dolayısıyla iki sporcu da denk, iyi. Bazı maçlarda belki farklı e, puanlarla bitti ama sonuç itibariyle buradaki sporcuların ikisi de milli takım uluslararası düzeyde e, temsil edecek sporcular, iyi sporcular. Büyükler, elitler ve U yirmi üçler burada dövüştü. Kısmet olursa inşallah şu anda e, pandemiden sonra ilk büyükler faaliyetini gerçekleştirdik. E, burada emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Ba- başta hakemlerimize. Çok güzel bir organizasyon oldu. Sıkıntısız bir organizasyon oldu. E, sporcular gayet yenen yenilen herkes belli bir sakinlikte ve olgunluktaydı. E, dolayısıyla ilk organizasyonu yapmanın mutluluğu içindeyiz. Tüm sporcuların da inşallah uluslararası arenada bayrağımızı göndere çekmesini temenni ediyoruz.
Evet, hakemlerin, hakemlerin, evet. Evet, bugünkü maçlarla beraber büyükler A milli takımı belirlendi. Herkese teşekkür ederiz.
Ee, bir de seni çekelim. Sen ne düşünüyorsun bu milli takım hakkında, ne diyorsun?
Hocam
Yani
konuşamadım.
ya gördün mü herkese herkese yani bu kamerayı tutuyorsun gayet böyle güzel arkasında durmak bak bence de çok güzelmiş.
Hocam, hocam.
Şimdi sen söyle.
Eyvallah. Ee, bence maçlar gayet başarılı bir şekilde gerçekleşti. Hakemlerimize teşekkür ediyoruz. Çevir hocam. Kaldı.
Neyse kaldı öyle.
<laughs> Hocam teşekkürler.
Harikaydı. Teşekkür ettim kardeşim.
Evet.